Efendim bir kez daha günaydın. Devam ediyoruz Çalar Saat'te. Ankara'dan misafirimiz var. Ankara Çankaya Belediye Başkanı Sayın Alper Taşdelen şu anda stüdyomuzda. Günaydın. Hoş geldiniz.
Günaydın, hoş buldum.
Hem Ankara siyaseti hem de yokluğu yoksulluğu konuşacağız sizinle birlikte.
Evet.
Ee, Ankara havasıyla geldiniz. Biz bir memleket havası diyelim. Evden e, insanlar şu anda izleyicilerimiz çıkmadan bir memleket havasıyla buluşturalım sizleri. Sonra konuşacağız yokluğu ve yoksulluğu en çok.
İstanbul'da güneşin yüzünü gösterdiği öğle saatlerinde gökyüzü bulutlarla kaplandı. Aydınlık hava bir anda gece karanlığına döndü. Yetkililer sağanak yağışların bu haftada özellikle Marmara, Ege ve İç Anadolu'da aralıklarla etkili olacağını paylaşmıştı. İstanbul'da sağanak yağışlar devasa yağmur bulutlarıyla geldi, gündüz geceye döndü. Marmara bölgesini etkisi altına alan fırtına ve sağanak yağış Kocaeli'de mevsimleri şaşırttı. Gün güneşli başladı, ardından sağanak yağış ve fırtına geldi. Kocaeli'de yağış sonrası güneş yüzünü yeniden gösterdiğinde oluşan gökkuşağı hayran bıraktı. Bursa'da ise önce sağanak yağış, ardından dolu. Hayat bir anda durdu. Şiddetli yağışlara hazırlıksız yakalanan vatandaşlar en yakın iş yerlerine, duraklara sığındı. Bolu'da da dolu yağışı sonrası kaldırımlar, caddeler beyaza büründü. Sel ve su baskınlarına karşı uyarı Tekirdağ'da da yapılmıştı. Sağanak yağış bir anda bastırdı. Süleymanpaşa ilçesinde kurulan pazar alanı sular altında kaldı. Bugün Türkiye'nin tüm bölgelerinde özellikle öğle saatlerinden sonra aralıklı sağanak yağış geçişleri bekleniyor. Deprem bölgesinde çadırlarda yaşayan depremzedeler için gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor.